Öyle değil canım benim. Paspasın ucundan tutup çevireceksin.
Ya denedim kırıldı işte.
Paldır küldür temizlik yaparsan öyle olur canım. Suçluyla boğuşuyor sanki. Alt tarafı bir kahve dökmüşsün. Bezle silsene.
Ya ne bileyim ben. Ya çok da aldı, paspasla hallederim dedim.
Ben olmasam ne yapacaksın acaba? Neyse araba nerede?
Cemal Şahin.
Ne oldu arkadaşlar? Hayırdır?
Evinizde arama yapacağız.
Ne araması ya, ne oldu?
Buyurun lütfen.
Tamam bir dakika, bir dakika. Meseleyi söyle önce.
Zorluk çıkarmayın. Arama emrimiz var. Görevimizi yapacağız.
Ya yapma demiyorum kardeşim ya. Niye arıyorsunuz onu söyleyin.
Tamam ya tamam. Çıkalım Cemal hadi.
Şahsın evine girdik, tamam.
Ya neyi arıyorsunuz? Kim şikayet etti söylesenize artık.
Bırak Ezgi, boş ver. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Ya biz de polisiz. Böyle mi davranıyorsunuz meslektaşlarınıza?
Ezgi komiserim, görevimizi yapıyoruz lütfen.
Buldum para çantasını.
Para çantası mı? Nerede buldun? Ne diyorsun sen ya?
Deste deste para var burada.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Müdürüm, odada bu çantayı buldum. Yüksek bir meblağ var anlaşılan.
Siz de biliyorsunuz ki burada bir yanlışlık var.
Müdürüm, bize söyleneni yapıyoruz.
Cemal, Usmanoğlu şikayet etmiş. Ne demek oluyor bu?
Mesut abi aramamız lazım abi.
Al işte. Çözdük diyordun. Böyle mi çözdünüz?
Abi biz Mesut abi arayalım bir.
Ya ne araması ya? Görmüyor musun olanları? Şaka mısın sen Cemal?
Tamam Ezgi, sakin ol biraz.
Bizimle geliyorsun.
Aferin sana Cemal. Aferin.
Şş, tamam tamam kızım, dur artık.
Ya abi dedim ama ben ya. Söyledim kaç kere.